Böyle bir koydum mu akılları alırım usta yapacağız. Hadi bakalım.
Motor Quattro. Abicim umarım bu videomuza konuk olursun. Olmasan dahi ben bu klibi alacağım. Ne dersiniz dostlar? <laughs> Efendim? Bir daha istiyor herhalde. Wow, yanında da V8 motorlu Merco'nun jantları Beşko. Ya abi bu adam gaza gelmez ya. Ne yapayım ben yanından kesiciyle tekerle geçtim. Ne yapayım artık? Yok. Doblo uzak dur. <laughs> Bunlarla mı uğraşacağız? O ne öyle? Ne oluyor öyle? 1-2 efsane video planlarım var. O yüzden abone değilseniz abone olmayı ve beğeni butonunu tekmelemeyi <laughs> unutmayın. Buna vurayım da bir Allah'ıma kavuşayım. <laughs> Bak yanında kız var. Gaza gelmeme ihtimali yok. Geliyor şimdi. Sen misin beni ben tekerdeyken geçen?